Yetimler 2. bölüm iyi seyirler. Bu arada evde azıcık değişiklikler yaptım. Of ya, anne babamın yüzünden çok üzgünüm ya. Niye böyle oldu ki? Niye beni istemediler? Neyse. Bari son kalan ödevimi yapayım. Evet, yaptım yaptım yaptım. Şunu da yaptım mı? Evet. Ödevim bitti. Neyse bari geçeyim. Aa, siz ne yapıyordunuz? Sen niye üzgünsün? Annem babam yüzünden, onlar beni yetimhaneye verdikleri için. Sana bir şey anlatacağım. Bir sandalye alıp gel. Tamam. Ne kadar iyi dostlar. Evet, geldim. Bak. Ben şu anda 16 yaşındayım. Evet. Ve 12 yaşından beri buradayım. Yani 4 senedir buradayım. Ben 13 yaşındayım. Ve 10 yaşından beri buradayım. Yani 3 senedir. Peki Rita? Rita 4 senedir. Nasıl yani? Şimdi o 14 yaşında. Evet, 14 yaşında, 10 yaşına gelmişti. Anladım. Sen daha yeni geldin. Ay, özür dilerim arkadaşlar. Sen daha yeni geldin. Yani üzülmene gerek yok. Ha, o zaman mutlu oldum bak. Ağlamak ağlamak getirir. Mutluluk mutluluk getirir. Yani mutlu ol hep. Tamam, teşekkür ederim. Rica ederim. Bu arada bir şey diyeceğim. Bizim bugünkü programımız var. Programımızda bugün sinemaya gideceğiz. Seni de davet ediyorum ve Rita'yı da. Onlara söyle gelsinler, tamam mı? Tamam, geliriz. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Ne kadar iyi dostlar böyle. Selam müdür hanım. Selam. Aa, mutlusun bakalım. Evet, mutluyum. Çok iyi dostlar var burada. Evet, böyle yüzün gülsün. Bak sen gelince benim de yüzüm güldü. Ben de mutlu oldum. Tamam müdür hanım. Hem bak mutluluk mutluluk getirir. Hep gül, tamam mı? Tamam, dostlarım da öyle dedi. <laughs> Çok güzel. Şimdi ne giysem? Bu olur. Bu olur. Sonra şapka olarak bunu takacağım. Çanta alayım bir tane.
Çantamı bu alayım. İçine suluk koyalım. Evet. Rita, Rita, evet. Dostlarımız yani arkadaşlarımız, erkek arkadaşlarımız bize bugünkü programlarına göre bizi sinemaya davet ettiler. Gelecek misin? Gelirim. Tamam hadi. Ben bunu giyeyim. Ve senin başındaki tacı takacağım. Tamam peki. Hemen giyinelim o zaman. Evet. Evet hazırız. Müdür hanım, dışarı çıkma izniniz var mı? Tabii, kimlerle? Erkek arkadaşlarımız da. Tamam. Miro ile. Miro ile, evet Miro ile. Miro ile Metin'le. Miro ile Metin'le. Evet. Rita, ben. Rita, ben. Rito ve Metin. Tamam peki. Onlar da gelsin. Biz de geldik. Beklettik mi? Beklettiysek özür dileriz. Yok, bekletmediniz. Tamam, gidebilirsiniz. Saat 4.30. Saat 6.30'da gelin. O zaman hava kararmaya başlar. Tamam. Tamam. Hadi gelin gidelim. Evet gidelim. Evet geldik. Tamam. Bir tane patlamış mısır alalım. Evet, meyve suyu isteyen var mı? Yani bilmem ki yani benim suyum var. Tamam, ben de bir tane böğürtlen alayım. Ben de almayacağım. Tamam gelin. Böyle oturalım. Ben de buraya oturayım. Ben de buraya oturayım. Size bir tane patlamış mısır alın. Bu kızların bak gelin. Tamam. Ben hemen yiyelim kızlar, başlayalım. Şimdi duyuru yapacaklar sanırım. Evet şimdi duyuru yapacaklar. Sayın seyircilerimiz, 2 dakika sonra gösterimiz başlayacaktır. Lütfen bekleyiniz. Ah, perdeler kapandı kesin şimdi başlayacak. Ah gideyim bari. Nerede kaldı? Burada buluşacaktık. Ah çok geç kaldım, çok geç kaldım, çok geç kaldım, çok geç kaldım. Özür dilerim. Çok geç kalmış olabilirim ama geldim. Tamam, peki geldiğin iyi oldu. Tabii geleceğim. Başka ne yapacağım? Orada birisi mi var? Pişt, pişt, pişt. Tık tıkım. Sen de kimsin böyle? Ben bir taş çocuk adamım. Of tamam. Yani sen de bir insansın yani. Bütün insanlar bir dosttur. Evet.
Al sen de ye. <laughs> İyiyim ben de. Evet işte böyle. Ne yapabiliriz ki yani, durumuna üzüldük. Evet, durumuna üzüldük diyebiliriz. Yani evet. Ben de üzüldüm durumuna. Tamam, anladık. Yani şimdi gösterimiz bitmiştir. Evet, evet, evet. İzlediğiniz için teşekkürler. Şimdi dans etmeye başlayacaktır. Hadi biz de gidelim. Biz de gidelim. Evet, biz de gidelim. Çantamı şuraya koyabilirim. Benimle dans eder misin? Evet. Benimle dans eder misin? Evet, evet, evet. Evet, gerçekten çok eğlendik. Evet, eğlendiyseniz biz de mutlu oluruz. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Çok eğlendik. Evet, şimdi eve gidelim. Ay, sen ne zaman ödemiştin? Ben 2 gün önce demiştim, programa göre anladım. Hadi gidelim. Bay bay. Hadi bakalım, akşam olmaya başladı. Bunlar nerede kaldı? Akşama kadar söz vermişlerdi.
Evet biz geldik. Vallahi karnımız tok. Tamam peki kızlar odasına, erkek odasına. Uyku vakti. Tamam tamam. Görüşürüz, iyi geceler. Görüşürüz, iyi geceler. Çok güzel geçti. Evet yine böyle programlar yapalım. Evet. Bay bay. Bay bay. İyi geceler, iyi geceler. Vallahi çok güzel bir gündü. Evet hadi pijamalarımızı giyip uyuyalım. Evet. Evet biz yine iyi geceler diyelim. İyi geceler müdürüm. İyi geceler kızlar. İyi geceler erkekler. İyi geceler müdürüm. Çok güzel geçti gerçekten. Ah, çok güzel gündü yani. Evet hadi biz de pijamalarımızı giyelim. Evet. İyi geceler müdürüm. İyi geceler erkekler. İyi geceler. İyi geceler size de. <laughs> Size de müdürüm. Hadi yiyelim. İyi geceler, iyi geceler. Ne kadar güzel bir öğretmenim ve müdürüm. Vay, ışıkları kapatalım. İyi geceler benim canım çocuklarım. Mua, mua. Mua, mua. Evet arkadaşlar, burada videomuzu sonlandırıyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Yani eğer atmazsanız da canınız sağ olsun. Bay bay.